Kayıt. Hey Neşe, nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim Melek, sen nasılsın? Ben de iyiyim. İşte okula falan gidiyorum. Böyle senin hayat nasıl nasıl? Yani iyi geçiyor mu hayat? Eh işte biraz güzel geçiyor benim hayat. Eh yani bu kadar varmış olacağı. Ben neden varmış bu kadar olacağı dedim ki? E, e çünkü dün bana o gıcık kız var ya, beni yere attı. Ve dizim yaralandı. Dur göstereyim hemen. Tamam, göster bakalım. Bak. Şimdi gösteriyorum, tamam mı? Bak bunlar. Kolum bir. Bir kolumda iki. Bu bacağım üç. Bu bacağım da dört. Ne yapmış öyle? O kadar kankam oldu eskiden. De, dediğim hiçbir şey yapmadı. O kadar mı kötüymüş o? Evet, o, o kadar kötüymüş. Vallahi ah, o onun yani o kadar kötü olacağını bilmiyordum. Gıcık kız ya. Neden öyle bir şey yaptı ki sana? Hiç intikamını almıştır. Neden intikamını almıştır dedin? Çünkü ona yaptığımı hatırlamıyor musun? Yok, hatırlamıyorum ben hiçbir şey. Hani onu dövmüştüm ya ben. He. O da bana beni sağlam dövdü arkadaşlarıyla. <gasps> Vay kötü kız, vay bad kız. Çok kötü o. Neyse. Bari eve gidelim.